Bugün İremsu bizim eve geldi ve çok güzel vakitler geçiriyoruz hamurla. <laughs>
Evet İremsu, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapacaksınız bize?
Hamur.
Oo.
Pasta!
Ne pastası?
Çilekli, ay naneli pasta yapacağız.
Oo, kalıplarınıza mı koyacaksınız onları?
Bak.
Aa, çilekliymiş.
Ay çiçek. Çiçekli. Bak.
Aferin.
Çok güzel.
Çiçekli pasta yapacağız.
Aferin. Hadi yapın bakalım, ben de sizi çekeyim.
Doldur, doldur. Doldur, için doldur. Au.
<laughs> Olamaz.
Au. Sonra sıyıracağız.
Öbür kalıpların nerede kızım?
Yeni video ne zaman gelecek?
Onu da yarın çekeceğiz.
Dur dur, sıyır, sıyır.
Oo, pasta mı o kızım?
Evet.
Bakayım.
Hayır, öyle, onu yeniden sokar mısın?
Oo.
Onu yeniden sokar mısın? Bu bir dakika bekleyecek.
Ben şunu bardak yapacağım.
Tamam.
Yani kek.
İrem Su başka kalıpla yapsın. Sen başka kalıpla yap kızım.
Dur.
Ben kek yapacağım.
Dur dur dur. Dur sıyırım.
Verir misin? Ay. Yatağa döküldü.
Öbür diğer kalıpların nerede kızım? Hamur kalıpları.
Aa, herhalde şurada. Alıp geleyim.
Al gel İrem Su.
Aa, değilmiş.
Arkadaşın değil miymiş?
Evet.
Evet kızım, arkadaşın geldi. Mutlu musun Nilberen?
Çok mutluyum.
Sen mutlu musun İrem Su?
Sen mutlu musun?
Evet.
Oo. Bakalım nasıl bir şey yapacaksınız bize.
Bak İremsu.
Ben böyle akıttıracağım.
İremsu bak.
Nasıl bir hamur?
<laughs>
Akan hamurdan.
Evet.
Baksana.
Çok güzel. Kinetik kum.
Kinetik kum mu?
Evet, bunun adı kinetik kum.
İki kumu da birleştirdik ve bir yer çıktı. Koy eline. Dur, dur, dur İremsu dur. İremsu. Dur, elini koy, elini koy.
Koydum.
Açma, açma.
Bir dakika. Kaplayacaksan.
Aa, elinin kalıbını mı çıkaracaksın?
Hayır.
Bir dakika bekleyecek mi şimdi?
Denize gitmiş gibi olduk kızım.
Al.
<laughs>
Şurayı.
Mesaj mı geldi? Ay, şimdi çıkartayım mı?
Hayır. Çıkartmayacaksın.
Çok merak ettim nasıl bir şey olacak.
Yavaş yavaş çek.
Arkadaşlar da merak etmiş midir?
Çok yavaş, çok yavaş.
Evet, bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Kazı.
Tamam.
Ay, çok güzel oldu. Baksana.
Bir dakika ben şunlardan Şimdi başka bir şeye dönüştü.
Al.
Ben birazcık akıştıracağım.
Du, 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 du. Elini koy, elini koysana. Elini koy.
Bir dakika.
Elini koysana.
Bir verir misin hepsini?
İki elini koysana. İki elini koy.
O. <laughs>
Şarkı söyleyerek yapabilirsiniz. Önce İremsu bildiği şarkıyı söylesin, sonra da Nilberen.
Ben şimdi söylemeyeceğim. İlk önce
Önce Nilberen söylesin o zaman. Şarkılı yapın.
ama uydururuz.
Tabii ki.
Şöyle.
Cennetten bir köşeyi söyleyebilirsin.
Hayır, ben şunu söyleyeceğim. Helimi, helirima, es, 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 iki lokma, şirimi.
<laughs> Onu biliyorum.
Çok güzel. İkiniz beraber söyleyebilirsiniz.
Onu biliyorum.
Hadi bakalım. Şirimi, helirima, es, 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 iki lokma.
Hani ses gelmiyor, ses gelmiyor.
Şemi, helirima, es, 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 iki lokma, helimi, helirima.
Artık çıkartayım mı?
Çıkar! Hızlı!
Şimdi böyle çıkartacağım.
Çok!
Şimdi bir hepsini verir misin?
Bak, şöyle toplayayım.
Hepsini.
İrem Su'da. Şarkı sırası İrem Su'da.
<laughs>
Dur, benim elimde.
Dur. İrem.
Oradan eli geliyor.
Şimdi İremsu sen de sıra.
Mini mini kuşu sayacağım.
Evet, söyleyebilirsin.
Mini mini bir kuş. Ay, mini mini bir kuş konmuştu pencereme. Ben hatırlıyorum.
Konmuştu.
Aldım onu içeriye, cik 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 öttü diye.
Babacım sen onu biliyordun, beraber söyleyin.
Pırpır ederken canlandı.
Aferin.
Ellerim bomboş kaldı.
Bomboş kaldı.
Yeniden başlayın ama beraber.
Hadi.
Mini mini bir.
Benim bir kuş
Ay mini mini bir kuş konmuştu.
konmuştu.
Pencereme konmuştu.
Pencereme konmuştu.
Aldım onu içeriye.
Açtım onu içeri,
Cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı.
Pırpır ederken canlandı. Ellerim bomboş kaldı.
Ellerim bakmış kaldı.
Aferin, çok güzel.
Bir de ben sadece söyleyeyim, öğren sen. Bir yerde duruyorsun, bir yerde söylüyorsun. Bir de ben tek Mini mini kuş konmuştu, pencereme konmuştu.
Söyle bakayım.
Açtım mumu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bomboş kaldı.
Doğru mu söyledi?
Evet.
Bence ilk başında bir karıştırdı.
Tamam, bir tane de senden alalım. Ben kıyaslayacağım kim daha güzel.
Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı.
Bravo, ikiniz de çok güzel söylemişsiniz ama ikiniz beraber söylediğiniz zaman daha keyifli oluyor.
Ellerim bomboş kaldı dedi.
Şeyi biliyor musunuz peki? Daha dün o
Ama biraz buruk buruk.
başka şarkı biliyor musunuz ikinizin bildiği?
Ben biliyordum ama ezberleyemedim.
Hangisi? Bildiğiniz kadar söyleyebilirsiniz.
Ben biliyorum.
Ben uydururum.
<laughs> Hangisi babacığım?
Ben biliyorum.
Bir tane böyle heyecanlı bir şarkı vardı ya, hareketli.
Hayır, ben şunu söyleyeceğim. Tanrı'ya ver.
Bir dakika, öğretmenim söylediği ben bir şarkıyı biliyorum.
Ha, o zaman alalım.
Ama bir dakika, o şarkıyı ilk başında bir unutuyorum. Sonra geri devam ediyorum o söylemede.
Söyle bakalım. Söyle, ses gelmesin. Ha.
Bir dakika, unuttum ama.
Ben söyleyebilir miyim?
Söyleyin bakayım.
Ya bak. Şey bir şarkı. Tanrı'ya ver. Unutum evet. Geri döneceğimi zannet. Her ne gitti ki artık sen.
Artık bence bunları açabiliriz.
Hesabını Tanrı'ya ver. Hayır, açma.
Çok güzel. İremsu, sen biliyor musun onu?
Hesabını Tanrı'ya ver. Unutum evet. Geri döneceğimi zannet.
Ben pizza yapacağım.
Her ne gitti ki artık sen. Hesabını Tanrı'ya ver. Unutum evet.
<laughs> Saçlarım.
Geri döneceğimi zannet.
Bir dakika, ben azıcık alacağım.
Her ne gitti ki artık sen.
Şurada kalır.
Tanrı'ya ver.
Minik bir tane yapacağım.
Unutum. Öyle mi? Tamam.
Minik yapacağım.
Kardan adam yapabilirsiniz. Kar gibi eriyor ya o.
Ay.
Hop.
Kardan adam yapabilirsin.
Tamam. Kardan adam yapalım.
Aferin, çok güzel. Ne yapıyorsunuz?
Kardan adam.
Kardan adam. Bakayım ikiniz de ayrı ayrı yapın. Bakayım hanginiz güzel yapacaksınız. Evet, İrem Su'yla Nilberen kardan adam yarışı yapıyorlar şu an.
Ay <laughs> benimki birazcık bozulabilir.
Olsun.
Bak benimki de. <laughs> Ben seni yeneceğim. Valla benimki bitti.
Ama daha gövdesini yapman lazım, kollarını yapman lazım.
Ay bu birazcık yamuk oldu.
Sonra burnunu yapman lazım.
Ben kar yapabilir miyim?
Tabii ki.
Ben birazcık şöyle yaymam gerekiyor ama. Yani çok olması gerekiyor ama birazcık yayacağım.
E zaten bu kar.
Bir dakika. Hilberen top yapsın, ben de onları katlayayım.
Olur.
Hı? Böyle olsun. Şöyle.
Toplar nerede? Aa İrem ne yapıyorsun? Ya toplarla ne yapıyorsun?
Tamam, kardan adam gibi oluyor babacığım.
Ha, o kardan adam yapacak, ben de onun gözlerini yapıyorum.
Bir dakika.
Sen yuvarlak yapacaksın. İrem Su'ya vereceksin. İrem Su da birleştirecek. Doğru mu İrem Su?
Bu gözü.
Evet. Birazcık.
Bu gözü.
Ay bununla kardan adam olmuyor ki.
Annem bize fena kızacak. Al.
Bir saniyeyle videoyu durdurduk.
<laughs>
Evet ama yeniden başlattık.
Evet. Çünkü annem geldi.
Çünkü
Bir dakika, bunları yayalım mı böyle? Arkadaşlar da görsün.
Ha, olur ama dökmeden yapabilirsiniz.
İremsu! İremsu!
Hadi bakalım.
Evde getir. Çok büyük bir yağmur geliyor. Çok.
Getirdim.
Çok.
Ha?
Çok büyük bir yağmur geliyor. Evimi toplayacağım. Sağlamlaştırayım.
İlberen. <laughs> Çok kötü.
İyi değil mi?
Evet.
Sevmiyor musun?
O.
<laughs>
Wow, kocaman oldu.
Şimdi ondan gerisini de vereyim. Hep yerlere döküldü.
Eyvah.
Yerlere dökmeyin, toplayın. Yoksa
Bacım.
Korkuyorum.
Bacım.
Annem bana fena kızacak.
Uh-oh.
oyun oynarken yerlere dökülmez. Yoksa anneler kızabilir babacığım.
Uh-oh.
Saklanmam lazım.
Saklanmadan temizleyebilirsiniz onları.
Nasıl?
Nasıl?
Bak onları alıp oradan içine koyabilirsiniz.
Ama bu çok sıkıcı.
Mesela <laughs> yine.
Hop.
Hadi şimdi ben yapayım. Bir dakika salamlar.
Ama benim canım şarkı istedi. Şarkı dinlemek istiyorum. Acaba İremsu mi güzel söylüyor, Nilberen mi?
Ya. Mini mini kuşu söyleyelim yine.
Tamam ama ikiniz beraber söyleyin.
Hayır.
Çünkü onu ben daha iyi biliyorum. Tamam hadi.
Daha dün annemizi biliyor musunuz? Daha dün annemizin kollarında yaşarken.
Abi sus bilirim.
Söyle bakayım.
Daha annemizin kollarında yaşarken.
Şimdi okullu olduk.
Sınıfları doldurduk.
Evet, evet, bravo, bravo.
Sınıfları doldurduk.
Okul bizim yuvamız, yaşasın okulumuz.
Okulumuz. Bir dakika onu bir ver. Ben el izimi çıkartacağım.
Ha, ben çıkartayım mı?
Bakalım Elizi çıktı mı?
Zar.
Oo, çok güzel Elizi çıktı. Şimdi Nilberen düzleyin onu. Dümdüz yapın tekrardan.
Bastır.
Bastır eline. Çok bastırma.
Çok kötü bastım. Çok kötü. Öbür parmağımı da buna.
Bakalım çıktı mı? Kaldır şimdi bakayım. Oo, minnacık. Evet.
Şimdi şuraya da göstereceğim.
Çok güzel oldu.
<laughs> Oh.
Harika oldu babacığım.
Birazcık buraları toplamalıyız. Değil mi? <laughs> Benim bacağımda bir sürü var.
Şimdi döktünüz. Şimdi temizleme sırası. <laughs> Tabii ki oynayabilirsiniz.
Ama yine oynayacağız. Oh oh.
Kim kaka yapmış oraya?
Ben onları ne yapacağım?
Kediler kaka yapmış oraya. Sanki biraz kokuyor mu ne? Eyvah, bu kız kokudan bayıldı. Bence <laughs>
İğrenç kokuyor.
bayılmış bu kokudan. Dayanamamış, kokuya bayılmış.
Kokuyor.
<laughs> İremsu hemen arkadaşını yavaşça ellerinden tutup kaldırabilirsin.
Ay. Ay.
Evet.
Ay, kalkamıyorum biraz.
Ben de herhalde bayıldım.
Eyvah, ikisi de bayıldı bunların. İmdat. Tamam, şimdi koku gitti. Kalkabilirsiniz.
Koku gitmedi hala.
Şimdi de başka.
Aha, İremsu yine bayıldı. <laughs>
Ben gülmekten bayıldım.
Tamam, camı açtık, havalandırdık, koku gitmiştir.
Ben gülmekten bayıldım.
Şu an koku gitti. Mis gibi bir hava var içeride. Ama şurada hala bir şeyler var dostum.
Aha. Ding.
Eyvah, eyvah.
Su kaldı.
Tamam, bayılma olayı bitmiştir. Herkes ayılıyor.
Kardeşim.
Yavaş kaldır arkadaşını.
Ay.
Şimdi babacığım.
Balacağım. Bir dakika, benim bir fikrim var. Şunu alalım ve buraya sürükleyelim.
Tamam.
Ha. İlk önce bir arada toplayalım.
Aferin, aferin. Siz çok temiz kızlarsınız.
Aa!
Aferin.
Hepsini arkaya topluyorum, buradan alıp topluyorum buraya.
Yavaşça elinizle yapabilirsiniz.
Yastıkları toplar mısın İrem Su bebekleri?
Tamam.
Kumandayı.
Ya. Şöyle alayım çünkü. <laughs> Buyur.
Allah biz anlayız.
Ay düştüm. Ding. Bu ne?
Teşekkürler.
Ben bazen video çekmediğim zaman ayrı da çekiyorum.
Şunu alır mısın?
Oh.
Eyvah, yine bayıldı bu kız.
Hey yoksun arkadaş.
Tamam, şimdi temizliğe başlayın. Herkes sizin ne kadar temiz olduğunuzu görsün.
Tamam.
Bunlar temiz kızlar. Bunlar temizliği çok seviyorlar. O içeri gitmez. Öyle yaparsan arka tarafa gider.
Ha.
Oradan elinizle bu tarafa doğru getirin.
Orada ama biraz böyle toplanacaklar.
Ya da büyükleri alın. Büyükleri alın. Tepsinin içine koyun.
Böyle buradan alıp toplayacağız. Evet.
Tamam, büyükleri alın. Tepsinin içine koyun.
Hadi gel.
Çok hamarat kızlar bunlar. Çok çok çok. Çok çok çok. <laughs>
Hadi gel bir araya toplayalım.
Eyvah eyvah.
İrem Su, anne kızacak bak. Bak işte. Baba.
<laughs> Olamaz. Benim kolum ağrıdı.
Bence babacığım üzerine toplayın yatağın. Toplayın. Çek çek çek. İrem Su çek çek çek.
Ha?
Çek şimdi.
Benim yardımım mı lazım?
Tamam. Tamam, o öyle kalsın, çırpar anne.
Ay.
Bence onu toplayın.
Ha, zaten çok, çok az kaldı.
Toplayın, kenara koyun. İrem Su onu toplayın, kenara koyun.
Ha, toplamıyor.
Ha, o şekilde toplayın.
Ha, Allah!
Aferin. Tamam.
Oh!
Ha, koy oraya. Aferin.
Zıpladı.
Tamam, orada dursun İrem Su.
Şimdi de korku yapmış.
Eyvah bunlar. Koku gitti, artık ayılabiliriz.
Artık başlayalım yine.
Aferin. Aferin.
Bak bunlar kurumuşlar.
2 dakika sonra bitireceğim videoyu.
Oh, ne güzel olmuş.
Şimdi tatlılarımıza bakın.
Evet, bakalım tatlılara bakıyoruz. Videoyu bitiriyoruz, tamam mı? Şimdi evet, bu İrem Su'nun yaptığı tatlı adı ne?
Kek.
Kek ne keki? Kurabiye mi?
Evet.
Hayır hayır.
Ama
Bunun üstünde olacak.
ha. Ama bu reçelli kek.
Böyle olacak.
Bakayım.
Reçelli.
Bu reçelli. Öbürü
Öbürü de kek.
hangisini kim yaptı? Hangisini kim yaptı?
Ben bunu yaptım.
Öbüründe Nilberen mi yaptı?
Evet.
Aferin, ikisi de çok başarılı olmuş.
Birazcık daha oynayalım mı?
Tabii ki.
Yani.
Eyvah, bunların ikisi de bayıldı. Bayıldıkları için videoyu bitirmek zorundayım.
Hayır.
<laughs> Eyvah, ayıktılar.
Bir dakika.
İkisi de aynı anda bayılıp ayık. <laughs>
<laughs>
Evet, şimdi çaylarımızı getirelim, keklerimizi yiyelim, olur mu?
Kolumu açar mısın?
Tamam, ben kek yiyeceğim. Şimdi hepsini bitireceğim şöyle.
Bir dakika kolumu açar mısın?
Ha.
Oo, bütün kekleri yedi İrem Su.
<laughs> Şimdi de kekiyim. Ha.
Eyvah.
Ha, böyle olacaktı diyor.
Şimdi videoyu bitiriyoruz. Bir şey söylemek ister misiniz arkadaşlarınıza?
Bunu da yiyeyim. Evet. En sonunda ne diyorduk?
Ne diyoruz? Ne diyoruz kızım?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz. Bye bye.
Hoşça kal. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Şimdi izleyebilir miyim?